Doğu Anadolu'nun batısında, yani Ön Asya'da nüfusu kent merkezi otuz üç bin, rakımı dokuz yüz on metre yükseklikte şirin bir Anadolu kentidir. Birinci önceliği turizm. Görmek, gelmek, görmek lazım. Kültürüyle, insanıyla, doğasıyla, bilimiyle, kültürüyle Tunceli bir cennettir tasavvuf. Yani bugün Arabistan'da Tunceli anlattığı zaman, yeşil dediğin zaman Allah Allah ya burada cennettir diyorlar. Evet, şu anda Tunceli'ye giriyoruz efendim. Ovacık yolundan Tunceli'ye giriyoruz.
Yaptırken yar bana gülerdi, bana
Dikili Taş lokantası mükemmel güzel yemek yapıyor. Buraya gelenler buranın yemek tadına da bakabilirler.
herkes de gördü.
Evet.
Çekip de verdi,
Tunceli çok şirin bir Anadolu kentidir. Efendim, yedi yüz metre rakımdan başlıyor. üç bin beş yüz metre yüksekliğinden Munzur Dağları'nın olduğu yüksekliğe kadar kadar çıkıyor. Yaylalarında koyunculuk yapılıyor efendim. Birinci, tabii nüfus şeyi, <coughs> coğrafyasının büyük bir kısmı mera ve dağlardan olmakta, oluşmaktadır. Koyunculuk birinci derece gelir kaynağı. Bu koyunculuğu Tunceli'nin Pertek ve Çemişgezek, Hozat'ın bir kısmı bu hayvancılıkla uğraşmaktadır. Diğer kısımları bağ, bahçe, tarla ziraatı şeklinde üretim ve maişetini, gelirini sağlamak.